Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Squid Game turnuvası düzenledik. 4 zorlu bölümden oluşacak. Bakalım oyuncular neler yapacak. Geçtik. Tuvaleti açın please. <laughs> Beyler, misafirlerin tuvaleti gelmiş. Siz böyle mi karşılıyorsunuz insanları ha? Ben de sizlerle beraberim. Ben 01. Zamanında karım vardı, çocuklarım vardı. Karım hasta oldu bir gün. Çok kötü durumdayım. Ben de bu para ödülünü almaya geldim. Bir gün... Abi sen her yerden hikaye uyduruyorsun av. Abartma artık yarrak. <laughs> Evet. Kırmızılar yerinde. Çok sert bakıyorlar. Bak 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 nasıl pusudalar, görüyor musunuz hepsini? Bak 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 bak. Elini direkt silaha da aldı. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz öncelikli olarak. Şuraya bir geçin. Bir görelim hepinizi. Bütün oyuncuları bir görelim burada. Bakalım kimler bu parayı kazanmak istiyor? Kimler bu turnuvaya kazanmak için geldi? Evet arkadaşlar, yerimize geçelim. Berat bak şimdi öperler bak öperler. Evet oyuncular, turnuvamıza hoş geldiniz. Burası bir hayatta kalma arenalarının olduğu, zorlu oyunların olduğu bir yer. Buradan sağ çıkan arkadaş sırtındaki para dolu çantayla devam edecek hayatına. Diğer ki arkadaşların cenaze namazı yarın sabah Zincirlikuyu Camii'nde okunacak. Dikkatli olun, akıllı olun. Eğlencenize dikkat edin ama çok akıllı olun oyunlarda. Ve en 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 önemlisi PvP yasak. Temiz oynayın, aklınızı kullanın. Diyeceklerim bu kadar. Kırmızılara dikkat edin ayrıca da. Arkadaşlar birer birer yavaş yavaş geliyoruz. Yavaş yavaş temiz bir şekilde haydi bakalım ya Allah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer iki kapılardan da ileride 2 tane daha kapımız var. Devam ediyoruz diğer iki kapılardan. Haydi bakalım. Evet, herkes fotoğrafını çeksin. Gülümseyen arkadaşlar yukarıdan devam etsin. Birinci oyun başlayacaktır. Sıralarımıza geçelim. 3 tane merdivenimiz var. Ona göre merdivenlere yerleşelim arkadaşlar. Arkadaşlar koşun, hadi başlıyoruz haydi. Birinci oyunun arenasına yerleşiyor şu anda. Durun. Arkadaşlar hareket etmeyin. Ben bu oyunu oynadım.
Durun, ben bu oyunu biliyorum diyecek bir baba yiğit var mı? Kendinize gelin, efendi olun. Burası Karahank7 Squid Game. <laughs> Bak öyle ağzıyla ses yapmaya çalışan olur. Vallahi böyle çat diye yer kafasına. Evet arkadaşlar, iyi şanslar diliyoruz. Oyun belli. Bakın kırmızılar sniper bölgelerinde durdu. Akıllı oynayın, sesi dinleyin, sese göre hareket edin. Diyeceklerim bu kadar. Let's go. Bakalım kimler hayatta kalacak.
Melemez, melemez, götü yandı gele. Red light.
Başlamayan arkadaşlar var. Hasan gibi ve Ripperino biraz dikkatli başlamak istedi sanırım. En önde Atilla'yı görüyoruz.
Green light. Red light.
Oyuncular aşırı dikkatli ilk oyunda. Sanırım tecrübeliler. Bakıyoruz. Oğuz bayağı öne geçmiş durumda şu anda. Karan Bebek döndü ve bakıyor hareket edenlere. Kırmızılılar bölgeyi tamamıyla tarıyor. Tamamıyla tetikte herkes. Krovier arkadan geliyor.
Melemez, melemez, götü yan. Red light.
Adminler vurun artık şunları, herkes geçecek. <laughs>
Melemez, red light. Melemez, mele, red light.
Evet, sanırım Mono'ya geçme vakti geldi. Şimdi ben de bakıyorum. İlk izlenen en eski izleyicim oldu bu arada. Geçmiş olsun Hasan. Zıplamayı bıraktı oyuncular.
Red light.
Oy oy oy, dikkatlere bak, dikkatlere.
Green light. Red light.
Oo, inanılmaz. Şu anda 8 kişi geçti.
Red light.
Darkfire, Fatih Terim, Mustafa, Gato.
Red light.
Bak bak bak, red light atıyorlar.
Green light. Red melemez.
Krovi çok dikkatli oynuyor. Aşırı dikkatli oynuyor Krovi. Evet, 27 kişi başladığımız oyunda şu anda 21 kişi kaldı. Arkadaşlar tebrikler, ilk bölümü geçtiniz. Şimdi bu kapıyla beraber ikinci bölüme geçiyoruz. Haydi bakalım, devam. Atlı karıncada müzik çalma eşliğiyle beraber güzel güzel dans ediyoruz, müzikle beraber hareket ediyoruz. Hareket etmeyen, çakallık yapan arkadaşlarımız zıplatılacaktır. Öncelik bu. Müzik birdenbire kesildiğinde belli başlı bir sayı önünüze çıkacak direkt karşınıza. O sayı kadar burada gördüğünüz odalara girip girdiğinizde sayı kişiyi ederi tamam olduğunda içerideki tuşlara basarak odayı kapılarını kapatıyoruz.
Arkadaşlar.
Evet, başlayın bakalım. Oğuz bekleme, zıplayarak dans et, zıplayarak. Şarkı durdu, herkes ikişer gruplar halinde odaları kapmaya çalışıyor. Koşun çocuklar, koşun hadi. Evet, Srafla Dayo kapattı. Oğuz dışarıda kaldı dedeyle beraber birbirlerine bakıyorlar, birbirlerine bakıyorlar. Girin oğlum bir odaya. Odaları kontrol ederken Fatih Terim'in tek başına kaldığını görüyoruz. Elendim Fatih Terim, görüşürüz. Dark ile Berat ikilisi yerleşmiş. Bakalım başka kimler var, kimler var? Atilla ve Enes odalarında. Ev ziyaretlerimiz devam ediyor. Diğer odalarda kimler var? Galto ve Sinkara ikilisini görüyoruz. Bonco ile Çok Soğuk Çay da odalarında. Bravo beyler. Evet, tur 2.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Evet, kişi sayısı 2. Galto, Raşi ve Sinkara aynı anda 3 kişi odaya girdi. 4 kişi odaya girdi. İtiyorlar Galto'yu. Esente odada. Diğer arkadaşlar ne yaptı? Bojo ile Atilla gene ikili çakallar. Sinkara dışarıda kalan. <laughs> Evet oyuncular, Cehennem Labirentine hepiniz hoş geldiniz. Şu anda kuleye yaklaşan arkadaşlar kazanacak. Kalan arkadaşların dikkat etmesi gerekiyor. Hayatta kalan ve labirentin sonuna ulaşan arkadaşlar kazanacak. Çok dikkat etmeniz gerekiyor bu kuleye ulaşırken. Belli başlı şeyleri göstermeyeceğim. Ben de seyircilerle beraber bakayım neler yapıyorlar, onlara bakacağım o sırada. Bakalım diğer oyuncular ne yapıyor. Burada 5 kişi Galto, Dajo. Şu kuleye yaklaştı, böyle koşa koşa buraya bakarak gidiyorsun. Buradan Soğuk Çay ve 5 kişinin beraber hareket ettiğini görüyoruz burada. Bu oyunda çok akıllı davranmalılar çünkü bu labirent bildiğiniz labirentlere benzemiyor. Herkes bölünüyor, tekrardan toplaşıyor. Bu lanet labirentten kuleye nasıl geçecekler acaba? Bayağı hepsi birbirini takip ediyor ama şöyle bir şey var. Bu labirentte birbirini takip etmek hiçbir işe yaramayacak. Tuzağa takıldı. Kim tuzağa katılıp benim onu görmem lazımdı. Evet, ilk bir oyuncumuz geçti direkt. Dayı ve Berat'ın da ulaştığını görüyoruz. Ben tuzağa takılanları göremiyorum şu anda. Evet, şöyle bir uzaktan baksam görebilir miyim acaba oyuncuların nerede olduğunu? Mesela bu yolun sonunda da çıkmaz sokağa dönen Recep İvedik'i görüyormuş. Hoppa, Esen Tetiği hala labirentlerde kaybolmuş vaziyette. Arkadaşlar o tuzağa takılmayan arkadaşları tebrik ediyorum bu arada. Çok tehlikeli tuzaklar vardı. Esen Tetiğe Allah kolaylık versin. Buradan çıkmak bayağı bir iş gördüğünüz üzere. Ne yolu devam ederse etsin paket olma durumu var. Buraya buradan geçersek de oluyor. Hızlı bir şekilde geçtik. Şuradan da yaptık. Ahmet düşma dedi. Buraya düşen arkadaşlara geçmiş olsun.
Ahmet! Bak düşme ha!
Esiyente hala lobide ya. Hala lobide. Oğlum hadi. <laughs> Esenti zombiler. Başaramadın Esenti. O doğru çıkış kapısı değildi. Saygıdeğer üçlü arkadaşlar. Siz eğer bu labirenti şeyine, cam oyununa girerseniz ileride patlayacaksınız. Size şimdi bir teklifim olacak. Cam oyununu isterseniz 3 kişi oynayabilirsiniz ama gördüğünüz gibi 10 tane cam var. Kazanma ihtimaliniz yok derecesinde az. Bekleyelim derseniz oyunları tekrardan başlatırız. Üçünüzü finalist olarak yazarız. Burada bekletiriz. Ne diyorsunuz? Evet. Oyuncular teklifi kabul etti. Oyun resetleniyor.
VIP koltuğuma gelmek istiyorum. Mükemmel tasarımları için ekibime çok teşekkür ederim. Kapıyı kapat. Bakalım ne yapacaklar. Süre başladı. Teşekkür ederim. Oo. Çok eğlenceli böyle izlemek. İlk kırıldı. Dayo ikinciye de atladı. Ölen arkadaşları izlerken biftek yemeye bayılıyorum ya. Oo. Evet, hala birbirine bakıyorlar. Yok mu bir yürekli? Haydi bakalım beyler, 2 dakikanız kaldı. Daha 2 blok geçtiniz. 8 bloğunuz var. Elendi. İkinci oyuncu elendi. Boşa atladı. Boşa atladı. İnanamıyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Esenti gitti. Dayo akıllı Dayo.
Son 1 dakikanız.
Son 1 dakika beyler.
Haberiniz olsun.
Dikkatli olmanız lazım artık. Geçin şurayı. Arkada çok çakal bir üçlü var. Çok soğukça bir tane daha bloğu doğru tutturuyor. Neler yapıyorsun? Soğukça bir tanesi daha tutturuyor. İnanılmaz. Evet beyler. <clears throat>
Son 20 saniyeniz. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14.
19 16.
Hepiniz eğlenirsiniz.
Bak beyler gidersiniz.
13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Para gider. 9 Bir blok kaldı. 7 5 4 3 2 1. O son düşen kim? İnanılmaz. Tebrikler arkadaşlar. Şimdi sizi oylama alanına götürüyoruz. Let's go. Evet oyuncular, kaderinizi belirleme vakti geldi. Para havuzunuzda toplamda 1000 TL var. Bu parayı kırmızıya basarsanız kendi aranızda bölüşüp gidersiniz. Maviye basarsanız paranın hepsi için mücadele etmeye devam edersiniz. Tercih sizde. Bonjoy, sıradan gel oyunu kullan.
Peki şunu sorsam Oğuz. Fatih Terim, Bonjoy ve Dayo arkadaşlarının nickini alsak.
Evet.
Bunlar 200'er TL kazansa. Atilla ile Berat son bir PvP atsa aralarında kazanan 400 liraya alsa ne diyorsunuz?
Tamam.
Öyle uyar mı Atilla ile Berat? Biriniz kazanırsanız 400 alacaksınız.
Evet diyor. Evet diyorlar.
Tamam.
Evet diyorlar.
Tamam, bu arkadaşları gönderelim. Siz hiçbir şekilde risk almadınız.
Bekle, isimlerini alalım.
Siz garanticisiniz beyler. Size var ya diyecek bir şey bulamıyorum.
Aldım isimlerinizi.
Bu kadar garantici olmayın.
Tamam.
Seni gidi seni. Hepsi senin başının altından çıkıyor değil mi? Siz ikinizin yüzünden oldu bunlar. Atilla çekti emanetlerini. Berat da çekti. Balta kullanıyor. İkisi de balta kullanacak. Borazan sesini duydunuz beyler. Haydi bakalım görelim kimmiş delikanlı. Berat da Atilla da aynı anda birbirlerini vurdu. Berat bir tane daha vurdu Atilla'ya. Atilla karşılığını verdi. Ve baltayı vurdu kafasına Berat. Ödülün sahibi Berat oluyor arkadaşlar. Buraya kadar çok zorlu bölümlerden geçti kendisi. Tek tek rakiplerini amansız bir şekilde geçti. Gerçekten Berat'ı Kırmızılar ekibi olarak gönülden tebrik ediyoruz. Kendine iyi bak Berat. Görüşürüz. Şimdi bu sunucunun yapımında gerçekten çok genç ve yetenekli kardeşlerimle beraber çalıştık. Bunlar gerçekten işin hakkını verdiler. Çok şaşırttılar beni. İsimlerini şöyle sırayla okumak istiyorum. Özellikle teşekkür edeceğim kişiler de var. Kral K, Müslüm Ronaldo Nagi'ye teşekkür ederiz. Bunlar hani başlangıçtaki büyük yardım ettiler. Ama buradaki 4 arkadaş inanılmaz işler yaptı. Yani Meli, Melik, Dark Days ve Reodinho. Bu gördüğünüz dünyayı sıfırdan başlayıp kodlarına kadar yapan arkadaşlar bunlar. Ellerine kollarına sağlık. Her şey için çok teşekkür ederim. Bu sunucuyu ve VDS'i sunucuyu açmamızda yardım olan ve efsane bir VDS veren Batos'a da çok teşekkür ederim ayrıca. İzleyenlerden, destek olanlardan, oynayanlardan, güzel yorumlar olan, kötü yorumlar olan herkese çok teşekkür ederim. Umarım hepinizin eğlendiği güzel bir server olmuştur, güzel bir etkinlik olmuştur.